7 Nisan 2023 tarihi itibariyle de milletvekilliği aday listelerinin kesinleşmesiyle birlikte Kayseri'de de Sayın Genel Başkanımızın takdir ve iradeleriyle listede yer alan arkadaşlarımızla, birbirinden değerli, birbirinden kıymetli arkadaşlarımızla beraber bugün inşallah Bismillah diyerek yola çıkıyoruz. Ben her bir arkadaşımızı bu anlamda tebrik ediyorum, kutluyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Tabii Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Teşkilatı açısından her seçim çalışmasına burada başlamak bir gelenektir. Burada her bir adayımız için, 10 adayımızın her bir tanesi için kurban kesilir ve seçim süresi boyunca da kazalardan, belalardan ırak bir şekilde hayırla, huzurla, başarıyla çalışmalarımızı tamamlayıp Kayseri noktasında inşallah bu anlamda üzerimize düşen sorumluluk yerine gelir inancıyla hareket edilir. Bugün de bundan dolayı buradayız. Ben bütün Kayserili hemşerilerimize bu yolun başında her şeyden evvel geride bıraktığımız dönem Milliyetçi Hareket Partisi'ne iki milletvekilini görevlendirmek suretiyle vermiş oldukları desteklerden ötürü teşekkür ediyorum. Şimdi 10 milletvekilimizle birlikte tekrar bütün Kayserili hemşerilerimizin huzurundayız. Bütün Kayserili hemşerilerimizin hizmetindeyiz. Ve inşallah Kayserimize çok daha güzel, çok daha nitelikli, Kayserimize yakışır daha büyük hizmetlerde bulunabilmek üzere daha da büyüğüne, daha da ilerisine talip olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bugün itibariyle Milliyetçi Hareket Partisi 14 Mayıs 2023'e kadar sürecek olan bütün seçimle alakalı çalışmaya yönelik programlamasını tamamlamıştır arkadaşlar. Hepsinin planı programı hazırdır ve bizler de milletvekili adayları olarak bu planlama dahilinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahu Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Vekil tayin ediyor musun? Beni vekil tayin ediyor musun? Vekil tayin ediyor musun? Aldım, kabul ettim. Rabbim ne niyetiniz varsa kabul eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Şüphesiz ki namazımız, ibadetlerimiz, hayatımız ve ölümümüzü kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri hayırda yarışanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere bitmez tükenmez şükreden kullardan olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle. En büyük nimetin İslam nimetidir, İslam hidayetidir. İslam üzere hidayet.